Düğün sezonu başladı, gelinlikçilerde de hareketlilik arttı. Her bütçeye uygun gelinlik bulunurken geçen yıla oranla gelinlik fiyatları yüzde yüz zamlandı.
Fiyatlar öncelikle modellere göre belirlenmekle birlikte e, önceki senelere göre biraz daha tabii ki artışlar var. Modelimizdeki dantel detayları, etek detayları, duvak detayları ile birlikte model net bir e, fiyat belirleyebiliyoruz modelde. Ama on on iki buçuktan başlayıp yukarıya doğru çıkmakta. Yani geçen seneden çok daha farklı fiyatlarımız maalesef.
Geçen yıl ortalama kaç bandındaydı gelinlik fiyatları? Şimdi en yüksek ne kadar mesela?
Yani beş ile başlıyor diyebileyim size. beşten başlayıp yukarıya doğru gidiyorduk. Bu sene ondan başlayıp yukarıya doğru gidiyoruz. Belki geçen sene sınır yirmi bin bazındaydı bir model tarzında. Bu sene kırk elliyi bulabiliyor.
Gelinlik modellerinde en çok hangi model tercih ediliyor? Gelinler geldiğinde en çok hangi modeli beğeniyorlar?
Şimdi şöyle izah edeyim. Aslında benim ilk önce gelinlerimize sorduğum soru, e, düğünümüz nasıl bir konsepte? Kır düğünü, salon düğünü, sade bir nikah. Bunlar da çok önemli. E, birçok gelinimiz ama rahatlık anlamında Helen model dediğimiz daha sönük, daha hafif, daha rahat gelinlikler tercih etmek istiyorlar. Ama salon düğünlerinde ya da tercih olarak da daha kabarık mesela bu şekilde biraz daha ağır, hani bir gün bunu taşıyacağım diye bir düşünceyle ağır modelde tercih edebiliyorlar. Ama e, çoğunluk Helen sanırım.
Şimdi düğün sezonu açıldı. Sizin de yoğunluğunuz artmıştır.
Evet, evet.
Nasıl son durum? Yani hafta sonu hafta içi nasıl yoğunluğunuz sizin?
E, tabii ki hafta sonları daha yoğun oluyoruz. Çünkü çalışan kesim arkadaşlarımız, müşterilerimiz cumartesi ve biz pazar günü de açığız. E, bir ile altı arası. Çünkü çalışan kesim şehir dışından çok müşterilerimiz geliyor. Balıkesir, Bilecik, Eskişehir, e, ilçelerimizden çok müşterilerimiz geliyor. O yüzden hafta sonları da açığız biz. Ama tabii ki cumartesi günleri hafta içine göre daha yoğun e, çalışıyoruz. Bazen de şöyle e, randevu usulü çalışıp ona göre de prova ve e, müşterilerimizi alabiliyoruz. Ama genelde müşterimiz kapımızdan girdiği zaman her zaman için e, ta, yani saat farkı olmadan kabul edebiliyoruz.
Şimdi zamlar malum, vatandaşlar fiyatları nasıl buluyor? Bir de artık nikaha döndü.
Evet, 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 evet.
Düğün artık azalmaya başladı. Nasıl sizce? Sizin gözleminiz nedir?
Bu sene özellikle gerçekten bir e, düşüş söz konusu.
Dediğiniz gibi ya da bir gecede düğün, kına e, tarzında bir cemiyetlerde yapılabiliyor. O yüzden de gelinlik, kınalık bir konsept veya bir paket tarzında da hareket edebiliyoruz. Ama çoğunluk nikah. İşte o yüzden de daha hafif gelinlikler, daha e, uçuş uçuş ya da abiye formu gibi gelinlikler de hazırlayabiliyoruz. Bu da biraz karşı tarafında maliyetini de azaltma anlamında yardımcı olmak için. Ama önceki senelerimize göre e, biraz düşüş var.
Kınalık satıyor musunuz? Kınalık fiyatları ne durumda?
Kınalıklarımız da var tabii ki ama kınalıklarımıza dediğim gibi şu anda çok ağırlık vermiyor diye düşünüyorum gelinlerimizin. Ee, ya aynı gece içerisinde yapıyorlar ya da bir gecede kınalığını, kaftanını vesaire gibi giyindikleri için daha çok gelinliğe e, önem veriliyor. Kınalıklarımızda kiralık olarak da yardımcı olabiliyorum. Çünkü onlar bir saatte giyiliyor ama gelinlik öyle değil. Gelinliğin de bir maneviyat kısmı da var. Yani gelinlik özel dikimde çalıştığımız için gelinliklerimizi daha çok satılık ama kınalık, kaftan kısımlarımızda kiralıkta da yardımcı olabiliyoruz. Mesela öncesinde sadece kırmızıydı kına gecesinde ama artık o değişti. Ee, mavi, mor, yeşil her renk tercih edebiliyor müşterilerimiz. Bu da güzel yani biraz olsun bir değişiklik anlamında. Ee, biz de her e, renk olarak, model olarak tercihlerine yetmeye yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Gelinlikte peki en çok kiralık mı tercih ediliyor, satılık mı? Söylemişken ona da bahsedelim.
Aynen. Aslında eee, kiralık diyebilirim. Eee, bazen tabii ki ben müşterime anlatıyorum, izah ediyorum. Fiyat kısmına geldiğimde nasıl yani kiralık bu fiyat? Hayır, satılık. Eee, çünkü kiralıkta eee, evet veriyoruz, yeri geliyor veriyorsunuz ama kiralık bize geldiği zaman eee, yanık gelebiliyor meşalelerden, yeşillikler, ziftlikler, yırtık vesaire. Ben de o yüzden elimden geldiğince fiyatlarımı daha uygun tutup satmaktan yanayım açıkçası.
Kiralık fiyatları nasıl peki?
Kiralık fiyatları da satış fiyatlarına göre belirlenmekte. Ortalama diyelim ki on yedi buçuk bir e, gelinlik fiyatıysa on iki buçuk kiralık fiyatı gibi düşünün.
Vatandaşlara hangisi daha cazip geliyor?
Yani şimdi tabii ki arada çok büyük rakamlar oynamıyor sonuçta. Ee, ama ortada buluşup ya da e, daha ben de o konuda fiyatlar konusunda da yardımcı olup gene bir satılığa da dönebiliniyor. Çünkü bazı müşterilerimizin iki şehirde cemiyeti oluyor. Ee, ayrı ayrı birer hafta arayla ya da çekimleri daha sonra olabiliyor. Bu sefer kiralık onlara daha pahalıya mal oluyor. O yüzden de satılığa yöneliyorlar ondan sonra da.
Şimdi burada görmüş olduğumuz bütün gelinlikler anladığım kadarıyla sizin dikiminiz.
Evet, evet, evet.
Biraz da ondan bahsedebilir miyiz? Kaç yıldır kendiniz dikiyorsunuz?
Dediğim gibi ben doksan iki yılında sektöre girdim ama çocuklarımdan dolayı uzunca bir süre ara vermiştim. Ee, iki bin on senesinde tekrar sektöre girdim. Bu gördüğünüz ürünlerin hiçbiri, e, dışarıdan, başka bir firmadan alım değil. Tamamen kendi tasarımlarım, kendi çizimlerimle yola çıkarak kendi dikimimiz. Müşterim de bunu çok hoşuna gidiyor aslında. Yani elindeki modelin aynı birebirini de dikebiliyoruz ya da vücut diline uyumlu, yani boy vesaire, işte kilo gibi çizim yaparak, model tasarlayarak da dikim yaptığım için çok daha güzel sonuçlar alıyoruz. Buradaki modellerimin üzerinden de kol ilave, kol çıkartma, işte üzerine bir dantel ilave, e, yapabiliyorum. Çünkü bütün malzeme elimde mevcut. Bu da müşterimin hoşuna gidiyor. E, tadilat konusunda da sıkıntı yaşamıyorum. Yine kendim yapıyorum. E, aslına bakarsanız bu konuda müşterilerim şanslı.
Özel dikim olarak geldiğinde ortalama hafif kabarık bir gelinlik ne kadar fiyat çıkıyor?
Hı hı.
Özel dikim daha pahalıdır muhtemelen. Nasıl fiyatlar?
Şimdi özel dikimde de şöyle izah edeyim. Tabii ki gene model özellikle çıkıyoruz yola. Ee, yine dantel model nasıl çıkacak onca onun çizimini yaptıktan sonra net bir fiyat verebiliyorum ama tabii ki arada ufak da olsa rakamlarda oynama söz konusu oluyor. on beşe attı, e, bir satacağımız gelinliği yirmiye dikebiliyoruz.
Gelinlikler modellerine göre fiyat değişkenliği gösterirken kabarık model gelinlikler otuz bin lira ile kırk bin lira arasında, Helen model gelinlikler ise yirmi bin lira ile otuz bin lira arasında değişiyor.